Merhaba arkadaşlar, Mustafa Hoca Biyoloji Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi iki T Y T soru çözüm derslerinden üçüncüsünü yapacağız. Konumuz karbonhidrat ve lipidler. Öncelikle ricamı yenileyeyim. Kanalıma abone olursanız, videolarımı sosyal medya mecralarınızda paylaşırsanız, yine videolarımı like'larsanız minnettar olurum. Sevinirim. Soru çözümüne hazırsanız geçelim ama öncelikle şunu belirteyim, videoyu durdurup önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra benim çözümlerimi takip ederseniz size çok daha faydalı olur diyorum. Birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz ne diyor? Organik bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur? Bakalım. Yapısında genellikle karbon, hidrojen ve oksijen bulundururlar. Doğru. Organik bileşiklerde karbon, hidrojen ve oksijen bulunur. Birinci öncülümüz nedir arkadaşlar? Doğru. İkinci öncülümüz hücrede enerji kaynağı ve yapı maddesi olarak bulunabilirler. Doğru. Çünkü organik bileşikler hem enerji kaynağı olarak kullanılabilir hem de yapı maddesi olarak kullanılabilir. Doğru. Hücrede gerçekleşen biyolojik olaylarda düzenleyici olarak kullanılabilirler. Doğru. Mesela enzimler, proteinler, steroidler düzenleyici olarak kullanılan organik bileşiklere örnektir. Doğru. Dolayısıyla her üçü de doğru. Cevabımız Edirne seçeneği. Evet. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz diyor ki organik bileşiklerle ilgili kıyaslamalarından hangileri yanlıştır diyor. Bakalım. Açlık durumunda enerji vermede kullanım sırası karbonhidrat, yağ ve proteindir. Doğru. Önce karbonhidratlar, karbonhidratlar bitince yağlar, yağlar bitince proteinler kullanılır. Doğru. İkinci öncüle bakalım. Ne diyor? Canlı yapısına katılma sırası karbonhidrat, protein, yağ şeklindedir. Yanlış. Ne olacaktı? Önce proteinler yapıcı aracı olarak kullanılır. Protein. Daha sonra yağlar yapıya girer. En az da nedir? Karbonhidratlar yapıya girer. Karbonhidratlar nereye girecektir? Yapıya katılacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Üçüncü öncülümüz monomerlerinin aynı miktarda solunumla parçalanmasıyla açığa çıkan enerji sırası yağ, protein, karbonhidrat şeklindedir. Doğru. Çünkü yağlar yaklaşık dokuz nokta iki kilokalorilik bir enerji verirler. Proteinler dört nokta üç kilokalorilik bir enerji verirler. Karbonhidratlar da yaklaşık olarak dört nokta iki kilokalorilik bir civarda enerji verirler. Bu sıralama doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Bursa seçeneği olacaktır. bir ve üç doğru ancak iki yanlıştır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki. Evet, geçelim Üçüncü soruya. Üçüncü soru ne diyor? Üçüncü soru diyor ki aşağıda verilenlerden, aşağıda verilen bileşiklerden hangisi canlılar tarafından sentezlenemez diyor. Tamam, bakalım. Karbonhidratlar canlılar tarafından fotosentez reaksiyonlarıyla sentezlenebilir. Yağlar da canlılar tarafından sentezlenebilir. Proteinler canlılar tarafından sentezlenebilir. Her canlı kendi proteini kendisi üretir. E, vitaminler de bitkiler tarafından mesela üretilebilirler. Doğru. Ancak hiçbir canlı, bitkiler dahil hiçbir canlı mineral madde üretemez arkadaşlar. Mineraller her zaman dışarıdan hazır olarak alınmak zorundadır. Bu nedenle hiçbir canlı mineral madde üretemez. Cevabımız C seçeneği. Evet, geçelim dördüncü soruya. Evet, geçtik. Karbonhidratlar ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Canlıda enerji verici ve yapıcı onarıcı olarak görev alırlar. Doğru. D N A, R N A, A T P gibi moleküllerin ve hücre zarının yapısına katılırlar. Doğru. Mesela D N A'da deoksiriboz şekeri karbonhidrattır. R N A'da riboz şekeri karbonhidrattır. A T P'de riboz şekeri karbonhidrattır. Bakın riboz D N A ve R N A'da, pardon R N A ve A T P'de riboz, deoksiriboz ise R N A'da bulunur. Doğru. Solunumda kullanıldığında diğer organik bileşiklere göre daha az enerji verirler. Evet, bir önceki soruda çözmüştük zaten. Protein ve karbon e, yağlara göre çok daha az miktarda enerji verirler. Doğru. İçerdikleri karbon sayısına göre monosakarit, disakarit ve polisakarit olmak üzere üçe ayrılırlar. İçerdikleri karbon sayısına göre üçten sekize kadar arkadaşlar. üç karbonlara triozlar, dört karbonlarına tetrozlar, beş karbon karbonlarına e, pentozlar diye ayrılır e, diyoruz arkadaşlar. Monosakarit, disakarit ve polisakarit tabirleri taşıdıkları şeker sayısına göredir. E, karbon sayısına göre kimler ayrılır? Monosakaritler ayrılır diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla karbon sayısına göre monosakaritler üç karbon, dört karbon, beş karbon, altı karbon, yedi karbon, sekiz karbon diye ayrılır. Ama karbonhidratların geneli taşıdıkları şeker sayısına göre monosakarit, disakarit ve polisakarit olarak ayrılırlar. Karbon sayısına göre değil. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak. E seçeneğine de bakalım ne diyor? Canlılar tarafından sentezlenen organik bileşiklerdir. Evet, karbonhidratlar canlılar tarafından sentezlenen organik bileşiklerdir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği diyoruz. Yanlış olan D seçeneğidir diyoruz. Evet, geçelim beşinci soruya. Ne diyor bakalım beşinci soruda? Diyor ki yukarıda bir hayvan hücresinde disakarit sentezi şematize edilmiştir. Evet, bakalım burada bir disakarit var. A ve B reaksiyona girmiş.
D çıkmış. C hem reaksiyonun girenler kısmında hem de çıkanlar kısmında var. Tamam, bakalım. Buna göre harflerle gösterilen maddeler için verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım. C reaksiyondan değişmeden çıkan enzimdir. Doğru. Neden? Çünkü reaksiyonun hem girenler kısmında var hem de çıkanlar kısmında var. Reaksiyona girdiği gibi çıkmış. O zaman C muhtemelen enzimdir. Reaksiyondan değişmeden çıktığı için. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüz A glikoz, B fruktoz ise D sükroz olabilir. A glikoz, B fruktoz ise D sükroz olabilir. Ama burada dikkat edin arkadaşlar. Bir hayvan hücresinde diyor, bu soruya buraya dikkat edemezseniz burada sükroz olduğu doğru dersiniz. Ancak şimdi A glikoz, B fruktoz ise D sükroz olabilir ancak bu bir hayvan hücresi. Hayvan hücresi olduğu için hayvanlarda sükroz olmayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Neden? Çünkü hayvanlarda sükroz bulunmaz. Üçüncü öncülümüze bakalım. Üçüncü öncül ne diyor? Reaksiyon suyun açığa çıktığı bir hidroliz tepkimesidir. E, hidroliz tepkimelerinde su açığa çıkmaz arkadaşlar. Hidroliz tepkimelerinde su harcanır. Yani bu reaksiyon bir nedir? Bir dehidrasyon reaksiyonudur. Bu bir dehidrasyondur. Neden? Çünkü küçük moleküller birleşerek büyük bir molekül oluşmuş ve su açığa çıkmış. Bu bir dehidrasyondur arkadaşlar. Hidroliz reaksiyonu bu reaksiyonun tersi olacaktı. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Dolayısıyla hangisi doğrudur diye soruyor. Doğru olan yalnız bir Adana seçeneği. Evet, gelelim bir diğer soruya, yani altıncı soruyla devam edelim bakalım. Ne diyor? Monosakaritlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Tamam. Riboz şekeri A T P ve R N A'nın yapısında katılır. Doğru. D N A'nın yapısında deoksiriboz şekeri yer alır. Doğru. Glikoz, fruktoz ve galaktoz altı karbonlu monosakaritlerdir. Doğru. Bunlar birbirlerinin yapısal izomeridir. Doğru. Sindirime uğramadan hücre zarından geçebilirler. Monosakaritler en basit karbonhidratlardır. Bu nedenle sindirime uğramadan doğrudan doğruya hücre zarından geçebilirler. Doğru. Yapısında bir tane glikozit bağı bulunur. Yanlış arkadaşlar. Glikozit bağı iki monosakkariti birbirine bağlar. İki monosakkariti birbirine bağlar. Birbirine bağlar diyoruz. Dolayısıyla monosakkaritlerde glikozit bağı bulunmayacaktır. Glikozit bağı en az iki monosakkariti birbirine bağlar. Monosakkaritlerin yapısında glikozit bağı bulunmaz. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır diyoruz. Geçiyoruz yedinci sorumuza. Yedinci sorumuz diyor ki Yukarıda verilenlerden hangileri karbonhidrat, yağ ve proteinlerden sadece karbonhidratlar için geçerlidir? Tamam. Yani protein ve yağlarda bulunmayacak, sadece karbonhidratlarda bulunacak. Tamam. Nükleik asitlerin yapısına katılma. Evet. Yağlar nükleik asitlerin yani D N A ve R N A'nın yapısına katılmaz. Dolayısıyla yağlar için geçerli değil bu. E, proteinler de nükleik asitlerin yapısında bulunmaz. D N A ve R N A'nın yapısında. Ama karbonhidratlar bulunur. Mesela deoksiriboz D N A'nın yapısında, riboz da R N A'nın yapısında bulunur. Bir doğru. İkiye bakalım. Dehidrasyon reaksiyonuyla sentezlenme. E, bu her üçü için de ortaktır. Hem karbonhidratlar, mesela işte n sayıda e, monosakkarit, n sayıda monosakkarit ne olacak? Birleşecek. İşte polisakkarit olacak. Polisakkarit artı N eksi bir su. E bu nedir? Bu bir dehidrasyon sentezidir. Tamam. E benzer şekilde üç yağ asiti artı bir gliserol, bir gliserol, R yazamadım. Ne olacaktır? Yağ artı üç tane su. E bu da bir dehidrasyon sentezidir. E proteinler için N amino asit, N amino asit neye eşit olacak? Proteine artı N eksi bir su. E bu da bir dehidrasyon sentezidir. Dolayısıyla her üçü için ortaktır. Bize ortak olmayanı soruyor. Tamam. Enerji kaynağı olarak kullanılma. E hem proteinler hem karbonhidratlar hem de yağlar enerji verici olarak kullanılır. Sadece karbonhidratlara özgü değildir. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneğidir. Evet, geçelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz diyor ki yukarıda bitki hücresinde, dikkat edin, bitki hücresinin altını çizmiş. Bitki hücresinde karbonhidrat sentezi reaksiyonları verilmiştir. Buna göre hangileri doğru olabilir? Evet, bakalım. X glikoz, Y maltoz, Z nişastadır diyor. Bakalım. X, X birleşmiş, Y oluşmuş, su açığa çıkmış. E tamam, bu X glikoz olabilir. Y maltoz olabilir. Eğer X'ler glikozsa Y maltoz olacaktır. Doğru. E, X glikozsa N tane X birleşmiş, Z olmuş, N eksi bir su açığa çıkmış. E neydi nişastanın formülü? N glikoz eşit olacaktır nişasta artı N eksi bir su. E bu reaksiyon bu denkleme uyuyor mu?
Uyuyor. Şu reaksiyon uyuyor. Tamam. Doğru. Dolayısıyla Z nişasta olabilir. Ya da maltoz olabilir. Maltozun denklemi neydi? Bakın maltozun denklemi şuydu. Glikoz artı glikoz, iki tane glikozdan oluşuyor. Maltoza dönüşüyor ve burada bir tane de su açığa çıkıyor. Tamam. Çok güzel. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. İkinci öncüle bakalım. Z'nin yapısında X sayısının bir eksiği kadar glikozit bağı vardır. Evet. Burada Z N eksi bir su, pardon Z nişasta, e, N eksi bir su açığa çıkıyor. E, oluşan glikozit bağı sayısı su sayısına eşittir. E, buradaki N de X maddesidir. X maddesinin sayısıdır. Dolayısıyla glikoz miktarının bir eksiği kadar glikozit bağı bulunacaktır. Doğru. X glikoz olduğu için N glikoz, yani glikoz sayısının bir eksiği de ne olacaktır? Su açığa çıkacaktır ve bu glikozit bağı kurulacaktır suyun çıktığı yerden. Dolayısıyla glikozit bağı ile su sayısı birbirine eşit olacaktır. Üçüncü soruya bakalım. Y ve Z dehidrasyon sentezi ile oluşur. Evet. Bunlar nedir? Birer dehidrasyon sentezidir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzde doğru. Cevabımız bir, iki ve üç olacaktır. Evet. Geçelim dokuzuncu soruya. dokuzuncu soru diyor ki nişasta ve glikojen için aşağıda verilenlerden hangisi ortak değildir? Bakalım. E, A seçeneği canlılarda bulunan deposal polisakkaritlerdir. Doğru. Nişasta bitkisel depo polisakkaritidir. Bitkisel. Glikojen ise hayvansal. Hayvansal depo polisakkaritidir. Doğru. İnsanların karaciğer hücrelerinde depo edilir. <clears throat> Bu glikojen için geçerlidir ama nişasta insanda depo edilmeyecektir. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği. Ortak değil çünkü bu. Diğerlerine bakalım. Yapı taşı glikoz, taşıdıkları bağ glikozit bağıdır. Doğru. Her ikisinde de arkadaşlar denklemi benzerdir. N glikoz, şuraya çizeyim denklemi. N glikoz, glikojen artı N eksi bir su. Yine N, N glikoz nişasta olacaktır. Artı katılan glikoz sayısının bir eksiği kadar da su açığa çıkacaktır. Dolayısıyla yapı taşları glikozit glikozdur ve glikozlar glikozit bağları ile birbirine bağlanırlar. Her ikisi için de ortaktır. Doğru. D'ye bakalım. Karbon, hidrojen ve oksijen elementleri taşıyan organik bileşiklerdir. Evet, bunlarda sadece karbon, hidrojen ve oksijen var. Başka bir şey yok arkadaşlar. Dolayısıyla D de doğru. E'ye bakalım. Sentezleri sırasında kullanılan monomer sayısını bir eksiği kadar su açığa çıkar. Zaten denklemden görülüyor, bakıyorsunuz. Görüyorsunuz burada. Dolayısıyla E seçeneği de doğru. Cevabımız Bursa, yani B seçeneğidir. Evet, geçelim dokuzuncu, onuncu soruya. dokuzuncu soruyu çözdük. Kitin ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Yapısında azot bulunduran bir polisakkarittir. Doğru. Azot bulunduran tek polisakkarit çeşidi kitindir. Doğru. Mantarların hücre çeperinin yapısına katılır. Doğru. Mantarların hücre çeperi ayrıca böceklerin de dış iskeletini oluşturuyordu kitin. Azotlu polisakkarit. Doğru. Eklem bacakların yani böceklerin dış iskeletinde bulunur. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneği. Evet. Geçelim on birinci soruya. Selüloz, kitin, nişasta ve glikojen için hangileri ortaktır? Hepsi glikozlardan oluşur. Hepsinin yapı birimi glikozdur. Doğru. Yapıya katılma yanlış. Selüloz ve kitin yapısaldır. Bakın şu ikisi yapısal. Ama nişasta ve glikojen nişasta ve glikojen deposaldır. Yani depo polisakkaritidir. iki yanlış. üç. Glikozit bağı hepsinde var. Doğru. Deposal polisakkarit olma biraz önce açıkladık. Selüloz ve kitin yapısaldır. Nişasta ve glikojen deposaldır. Dolayısıyla ortak değil. Cevabımız A seçeneği. Evet. Geçelim on ikinci soruya. Aşağıda verilenlerden hangisi lipid çeşitlerinden biri değildir? Lipid neydi? Yağ da arkadaşlar. Evet. Trigliseritler doğru lipid çeşididir. üç yağ asidi. üç yağ asiti artı bir gliserol. bir gliserol ne olacaktır? Trigliserit artı üç tane su. Trigliseritin diğer adı arkadaşlar nötral yağdır. Nötral yağdır. Dolayısıyla A ve E seçenekleri doğru. E, fosfolipitler fosfat içeren lipid çeşitleridir. Doğru. Steroidler düzenleyici olarak kullanılan lipid çeşitleridir. Bu da doğru. Ama tripeptit nedir arkadaşlar? Tripeptit bir protein çeşididir. Bir yağ çeşidi değildir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, geçelim on üçüncü soruya. Yine yağlarla ilgili bir soru. Yağlarla ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir diyor. Hangisi doğru değildir? Tamam, bakalım. Suda çözünürler. Yanlış. Yağlar suda çözünmez arkadaşlar. Alkol, eter, Aseton gibi organik çözücülerde çözünürler. Dolayısıyla suda çözülmezler. Yanlış. Genel formülleri R C O H şeklindedir diyor. Doğru. Bu yağların genel formülleri. Bu karboksil grubu. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen bulunur. Azot ve fosfor bulunabilir bazı çeşitlerinde. Evet, mesela fosfat, fosfolipitlerde, azot steroidlerde bulunabilir ama temel olarak yapılarında karbon, hidrojen, oksijen vardır. Bazılarında ayrıca azot ve fosfor bulunabilir. Doğru. E bize neyi soruyor arkadaşlar? Yanlış olanı soruyor. Yanlış olan hangisidir? Yanlış olan, pardon, doğru olanı soruyor. Özür diliyorum. Doğru olanı soruyor. Doğru değildir. Özür dilerim tekrar. Evet, doğru değildir diyor. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir. Ya, yanlış olan bir, iki ve üç doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla doğru değildir'i sorduğu için cevabımız A seçeneği. Evet. Geçelim on dördüncü soruya. on dördüncü soruya geçelim arkadaşlar. üç yüz tane suyun açığa çıktığı bir nötral yağ sentezi sırasında verilenlerden hangileri gözlenir? Bakalım. Önce yağın denklemini yazalım. üç yağ asiti artı bir gliserol eşit olacaktır. Nötral yağ, nötral yağ ya da trigliserit de diyebiliriz buna. Trigliserit aynı isimdedir çünkü. Artı üç tane su. E şimdi burası üç su, şurası bir ise üç su üç yüz su olursa burası kaç olacaktır arkadaşlar? Burası da yüz olacaktır değil mi? Onun yüz katı çünkü. E, burası yüz ise şurası ne olacaktı? Gliserol miktarı da yüz olacaktır. E, yağ asidi miktarı da açığa çıkan su sayısıyla eşit olacaktır. üç yüz olacaktır diyoruz arkadaşlar. Açığa çıkan su sayısı kadar ester bağı kurulur. Doğru. Çünkü su sayısıyla kurulan bağ sayısı her zaman birbirine eşittir. Doğru. yüz tane yağ asidi, üç yüz tane gliserol kullanılmıştır. Tam tersi üç yüz tane yağ asidi, yüz tane gliserol kullanılmıştır. Şurada yazdım bakın. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlış. Bu yanlış.
Sentezlenen nötral yağ sayısı yüzdür. Doğru. Bakın şurada yüz tane nötral yağ kullanılmış. Çünkü üç yüz tane su açığa çıkmışsa bir nötral yağdan üç su çıkıyorsa üç yüz su yüz nötral yağdan çıkar. Orantı kurarsak üç yüz, yüz rakamına rahatlıkla ulaşabiliriz. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet, geçelim on beşinci soruya. Yukarıda verilen doymuş ve doymamış yağ asitlerinin özelliklerini doğru eşleştiren seçenek hangisidir? Bakalım. Oda sıcaklığında katı olma doymuş. Karbonlar arasında ikili bağ taşıma doymamış. Çünkü doymamış yağlar arasında bir ya da birden fazla yerde çiftli bağ, ikili bağ vardır. Genellikle bitkisel yağlarda bulunma doymamış. Hayvansal yağlarda doymuş yağlardır. Oda sıcaklığında sıvı olma doymamış. Çünkü doymamış yağlar bitkisel yağlardır ve oda sıcaklığında sıvıdırlar. Ayçiçek yağı gibi. Karbonlar arasında tamamen tekli bağ bulundurma, işte bu doymuş. Genellikle hayvansal yağlarda bulunma, bu da doymuş. Bu da doymuş yağdır arkadaşlar. Hangileri doymuş? bir, beş ve altı. bir, beş ve altı doymuş. iki, üç ve dört doymamış yağ asitleri. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Evet, geçelim on altıncı soruya. on altıncı soru, yağ çeşitleriyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Fosfolipitler bitki ve hayvan hücrelerinin zarında bulunur. Doğru. Bütün hücre zarlarında fosfolipitler bulunur. İster bitkisel ister hayvansal olsun bütün hücre çeşitlerinde bulunur. Doğru. Vücuduna alınan besinlerin fazlası nötral yağ olarak depo edilir. Evet, al, vücuduna aldığımız karbonhidrat ve proteinlerin gereğinden fazlası yağ dokuda nötral yağ, trigliserit olarak depo edilir. Doğru. Kolesterol bitki hücrelerinde bulunur. Hayvan hücrelerinde bulunmaz. Tam tersi, bitki hücrelerinde kolesterol bulunmaz. Hayvan hücrelerinde kolesterol bulunur. C seçeneği yanlıştır. Cevabımız C seçeneği. D'ye bakalım. Steroidler erkek ve dişi eşey hormonlarının yapısına katılır. Erkek ve dişi eşey hormonlarının yapısına katılır. Doğru.
Mesela testosteron, östrojen gibi. Testosteron erkek eşeği hormonu, östrojen dişi eşeği hormonu gibi. Glikolit, glikolipid ve lipoproteinler hücre zarının yapısında bulunur. Bu da yağ çeşitleriyle ilgili doğru bir bilgi. Cevabımız C seçeneği. Evet. Gelelim on yedinci soruya. Yağların görevleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Deri altında birikerek canlıyı soğuğa ve darbelere karşı korurlar. Doğru. Yağlar yalıtkan maddelerdir. Deri altında biriktiklerinde hem içerideki soğuğu dışı, içe, ısıyı dışarıya, dışarıdaki soğuğu içeriye vermez. Aynı zamanda darbelere, mekanik etkilere karşı da canlıyı korurlar. Birinci öncülümüz doğru. İkiye bakalım. Açlık durumunda ikinci sırada enerji kaynağı olarak kullanılırlar. Doğru. Önce karbonhidratlar kullanılır enerji kaynağı olarak. Karbonhidratlar bitince devreye yağlar girer. Yağlar bitince üçüncü sırada proteinler kullanacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncüle bakalım. Sindirimi sırasında çok miktarda su açığa çıktığı için çöl hayvanlarında depo edilir diyor. Sindirimi sırasında çok miktarda. Sindirimi değil arkadaşlar. Çünkü yağların sindirimi ne olacaktır? Yağ artı üç su, üç tane yağ asidi artı bir tane gliserol olacaktır. Dolayısıyla yağların sindirimi sırasında su harcanır olacak. E, buradaki bilgi nasıl olsa doğru olurdu? Sindirimi sırasında değil, solunumu sırasında olacaktı. Solunumu sırasında çok miktarda su açığa çıkar. Sindirimi sırasında su harcanacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız C seçeneği bir ve iki olacak. Burada dikkat edin arkadaşlar, sindirimi sırasında demiş. Sindirimi sırasında e, yağların sindirimi ne olacaktır? Sindirim bu. Dolayısıyla üç tane su harcanacaktır bir yağ molekülü için. Dediğim gibi eğer üçüncü öncülü solunumları sırasında çok miktarda açığa çıktığı için çöl hayvanlarında depo edilir deseydi doğru olurdu. Ama sindirimi sırasında dediği için üçüncü öncül yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki C seçeneği. Geçelim on sekizinci ve bugünkü son sorumuza. Bakalım ne diyor? Doymamış yağ asitlerinin yüksek basınç altında doyurulmasıyla ne oluşur? Bu işleme arkadaşlar ne diyoruz? Margarinler diyoruz. Margarinler yüksek basınç altında hidrojenle doyurulması ile yağ asitlerinin hidrojenle doyurulması ile ne oluşur? Margarinler oluşur. Esansiyel yağ asitleri oluşmaz arkadaşlar. Steroidler de oluşmaz. Steroidler düzenleyici moleküllerdir. Esansiyel yağ asitler de insanların ya da canlıların üretemeyip dışarıdan hazır aldığı yağ asitlerdir. Ama buradaki tanım margarinlerle ilgilidir. Dolayısıyla doymamış yağ asitleri yüksek basınç altında hidrojenle doyurulurlarsa margarinler elde edilirler. Cevabımız B seçeneği olacaktır.
Bir dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ricam yine yineleyeyim. Kanalıma abone olarak kanalımın büyümesine bana yardımcı olursanız sevinirim. Yine videolarımı sosyal medya mecralarınızda paylaşırsanız, bir de paylaştığım videoları likelayarak beğenirseniz minnettar olurum. Bugünkü dersimiz burada bitmi? Bitti. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.